Oyunu kaç kere bitirmişiz de bir oraya fünye koyacaktık ya. Apo söyledi onda.
Vallahi. Apo olmasa yaprağı yemiştik.
Ben de fünyede vardı bir öncekinde öldüğümde. Boşu boşuna beklemişim orada.
Acaba burada kim edecek bizi?
Vallahi tecavüz edene edene.
Ah, hangi tür yarak yiyeceğiz bunu?
Sessiz oynayalım da.
Oğlum burası sıkıntıymış.
Bana
Suratına ışık tutun bakalım kaçacak mı denk gelirse.
Ne diyor? Bakım koridorundaki vanayı açın, kör varlıktan kaçın. Körmüş. Sese geliyor bu o zaman, hiç konuşmayak.
Körmüş. Hızlı da koşmayın.
Bunda saklanabiliyoruz galiba.
Orası saklanma yeri.
Tamam.
Kör yaratık geldiğinde hareket etmeyeceğiniz, sessiz olacağınız.
Gerçek info mu daşak mı geçiyor?
Yok mu? Öyle tahmin ediyorum.
Görüşürüz.
Baş fanayı.
Kapı oynuyor mu?
Aha.
Aa.
Nasıl lan?
Ya hiç yapma.
Bir şey geliyor. Ne çıktı? Ha, kör varlıktan kaçmışız. Ne sikeyim?
Beni kaldıracağım, dur.
Ne arıyor?
Böyle işini amına koyayım.
Bandaj yok. Birisi Halit'i kaldırsın. Ok işaretleri var.
Hayır. Ya yetişmiştim ya. Biz de ölek bence.
Neyse to. Dur, bulmacayı çözmem lazım. Neymiş bu? Üzerinde oklar var.
Hepsinde var.
Ne yapacağız? Aşağı doğru mu olacak? Dur şöyle mi olacak bu?
Aa, acaba alfabetik sıraya göre mi B, C, G? Hepsi sola mı bakmalı acaba?
Tıslama yapıyor. Tıslama yaptığı zaman bırakacağız.
Aa, bıraktı zaman. Ya Halit abi. Ay!
Öl öl sen de öl ya. Kadir abi sen de öl.
Orada bir şey var.
Dibine girmedikçe duymuyor ya.
Aynen olduğu yerde durdum, bir şey olmuyor.
El savurdum ölüyorsun ama.
Orada bulmacayı çözmemiz lazım. O ne iş, nasıl bir şey anlamadım.
Kapıların üstünde sanki A, B, C, D yazıyor diye gördüm.
Aa, onlar o zaman A o kapıyı, B o kapıyı, öyle bir şey herhalde.
Bilmiyorum işte gidince bakacağız. Anlamadım ama.
Şu masaların altına girilebiliyor acaba, saklanabiliyoruz mu?
Yok.
Büyük ihtimal.
Korkmadı. <laughs> Bir paket sigara buldum. Yok salçaymış. Bak G. G'den bir şey mi bulacağım?
Hadi be, gördü ya. Gördü ya. Hızlı hareket ettik. Gittiler, hiç gördükleri yok. Mecbur buraya gelecekler ama onlar gelene kadar o.
Önünden çekileyim dedim. Kurtarır mı acaba ya?
Çektim.
Gelme, gelme. Burak ölmüş herhalde.
Yok yok. Yaşıyor. Tamam orayı açtım. Gel. Orası bitti işi. Bir şeye gidiyoruz. Şeye mi? Ne boku. Sen buraya git. Buraya bak. Açtım burayı. Burak ölmüş mü?
Herhalde ölmüş chatten yazdığına göre.
Hmm. Sen de öyle burada devam edelim ya yani.
Burak ölmemiş lan. Burak gel, bandaj bandaj.
Bağırma burada. Bandajım yok.
Ben de valla yere atmam lazım, alır mı ki?
At at at.
Beri. Attım.
Susun.
Bölüm bitirelim.
İlacın var mı?
Yok.
Al.
Şunu mu kaldırıyor?
Yok, başka yerini kaldırıyor.
Şşş. Orası ters yön, geldiğimiz yön.
Tamam gitti orası zaten, açtım bak.
Açtı burayı. Açtı burayı.
Koşma koşma koşma.
Siz sanaya geçin, aman aman aman. Ben öbür odaya açmaya gidiyorum. Burası geldiğimiz yer. Gidiyor.
Dur abi koşma. Koşunca duyuyor.
Geri gideceğiz.
Geliyor.
Yatmış.
Ay. Düştüm düştüm. Gel lan, bandaj var.
Bandajım adam.
Var var, atıyorum atıyorum. Aman kirli bandajım kirli. Kirli bandajım bekliyor. Saklan gelir.
Şu kapıyı açacakmışız.
Lan.
Hadi.
Oğlum niye ıslık çalıyorsun?
Islık çaldın lan.
Bir dakika bir dakika. Bir şey diyeceğim. Tekli masaların altına saklanılabiliyor, haberiniz olsun. Eğilip gelebilir. Gel. Gel. Bak bunların altına girilebiliyor tek tarafına.
Görev kaldı, bitirelim şunu. Tamam, beni de yatırdı. Hareket etmedim o sisi ya gider diye.
Yok orada kaçacaktın.
Bak.
Dibine girince aracı buluyor.
Ali
Yaparsa.
dolaptan çık.
Ya.
<laughs> Çakala bak ya. Adam dolaba saklan.
Ya ben de kaçtı sandım amına koyayım. Adamın peşinden gidiyordum. Koşunca gelmiş. Amına koyayım, bandaj da bitmiyor mu?
E ben?
Sana yok.
Bandaj yok ki. Bandaj bulamam.
Vay arkadaş, adamı görüyor musun? Sattı beni la. Burak'a sattı beni. Ankaralı beni kumpas kurdu ya. Gelip eğilip şey yok gidiyor. Bandaj yok gidiyor. Yapmalar lazım. Öldüm.
<laughs>
Ha, biri daha gitmiş. Lan şunu şu bir görevi de yap da bitsin şunu ya.
Kapı nerede? Bu kapı. Nereden açılıyor bu kapı?
Kapısına sokayım bilmiyorum. Ortadakiler sizin çevirdiniz ya hepsi. Nerede onlar? O da bilmiyorum.
Öbür tarafta. Adam korkudan çıkamadı.
Burak al iki parça. İki, iki, iki. Hop oğlum bunlar. Bunlar yiyor. Tamam.
Öbür tarafta bırak. Öbür tarafta bırak.
Bana al.
Lan bağırma.
Burak nereye gidiyorsun Burak? Öbür baştaydı vanalar. Burası başladığımız yer. Deminki yere gideceksin. Orada öbür başta vanalar onlardan biri herhalde. Daha karşıda. Yaratık var.
Amına. 3.
Şeyin altına girdim, sese etki vermiyor. Tepki vermiyor. Üzerlerinde süreler var yalnız.
Oğlum ne yapacağım ya ben?
0 0 yazıyor. Bence belli bir süre mi var, ne var? Üçünü açınca hemen gideceğiz. Kesin basit bir şey var ya. Bir yerde vana gibi bir şey var. Hadi Burak, bu işi yapacaksın hadi.
Buranın işi bitmiş. Bugün bitmez gibi. Yarın çözeriz bunu. Burak şimdi çözerse bitti. O ilk baştaki yerde ya olay.
Basma.
Bu ötekinden birazcık daha kolay. Sessiz olduğun zaman iş çözülüyor. Bir yerde bir vana olmalı. Bak git o üç vanayı bir daha çevir. Burak. Üç vanadan bir iş var. Başka bir yer yok ki. Hepsine gittik. Orada bir o okların bir manası olmalı. Onlar bir yöne bakacak. Acaba kapı yönüne mi çevireceksin? Hepsi kapı tarafına. Kapı sol tarafta mı kalıyor? Vanaya doğru bakarken sol tarafta kalıyor. Hepsini sola doğru çevireceksin herhalde. Hepsini sola doğru çevir Burak duyuyorsan. Geliyor.
Buldum ben şeyi. B11, G de 11, C C8 8 yönüne çevireceğim onu.
Ha, üstünde yazıyor doğru. Ulan o sayılar o anlama geliyormuş.
Yani umarım öyledir.
Öyledir, başka ne olacak ki?
Ama şu piçin gitmesi lazım.
Tipe bak. Kuru göt. <laughs> Işığı bir kapat lan. Hı. Oldu. Mu? Hepimiz öldük. Bir Burak kaldı. Burak çözdü olayı. Üzerindeki sayılar o anlama geliyormuş. Çeviriciye yön anlamına geliyormuş. Ama hala devam ediyor. Çıkışı bulması lazım. Burak hiç oyalanma. Dümdüz gitsene koridordan. Görevleri bitirdin. Çıkışa bulman lazım. Ama niye dolap var oralarda işte? Ulan korktum lan Burak. <laughs> Adam kapağı kapattı geriye. Aa, çıkış, koş koş Burak. Hala şey toplayacağım diye bakıyor ya. Asansör. Helal olsun Burak. Burak çözdü olayı.
Dedim bunun bir yerde bir şey olmaz. Bir baktım dedim bu saatler boşuna yazıyor olamaz ama.
Yani ben de öyle yani.
Güle güle YouTube.
Abo.
Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.